<coughs> Siyasetçinin siyaset alanını daraltma değil, siyaseti zenginleştirme ve itibar kazandırma gibi esaslı bir işlevinin bulunduğu göz ardı edilmemelidir. <coughs> Siyaset alanına ve siyaset etme tarzına dair böyle bir duruş ve kararlılık hepimizin müşterek sorumluluklarının en başında gelmektedir. Bilinmelidir ki Cumhuriyet ile demokrasi birbirinin temiz, seviyeli, ahlaklı ve ilkeli siyaset de her ikisinin sigortasıdır. Türk milletinin hangi kökenden, hangi meslekten, hangi mezhepten olursa olsun bütün mensuplarının bir arada kardeşçe yaşamasını temin ve teşvik etmek demokratik rejimin asli görevidir. Bu sürecin önünde engel ve sıkıntı oluşturan kurumsal ve yasal düzenlemeleri iyileştirmek de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin temel varlık sebeplerinden birisidir. Birliktelik ve dayanışma kültürünün önemini kabul etmeyenlerin ya da ediyor gibi görünüp sürekli çark edenlerin farklılık ve çatışma noktalarının kurumsallaşmasına sürekli vurgu yapması demokrasiye değil anarşiye çanak tutmaktır. Gerçek duygusal kopuş da aynısıyla böyle doğacaktır. Çünkü özünü milletimizin ortak değerleri ve özlemlerin belirlediği kamu ruhu ve alanını taşa tutmanın ve tartışmaya açmanın ne demokrasiye ne de ülkemize bir faydası dokunacaktır. <coughs> Dünyanın her demokratik rejiminde geçerli olan olması beklenen bu gerçeğe saygı duyulmalı ve riayet edilmelidir. Bilinmesini özellikle arz ederim ki demokratikleşme projeleri böyle bir duyarlılıkla ele alındığı ve asgari müşterekler zemini üzerine bina edildiği sürece anlamlı ve kalıcı olacaktır. Bu sağlam temeller üzerine daha güçlü, ileri demokratik hukuki yapıları ihya etmek de bizlere düşmektedir. <coughs> Yapay çatışma alanları oluşturmak, devamlı oyun bozanlık yapmak, olmayan, tıkanmadan, görülmeyen güven krizinden bahsetmek, yüreklice ifade ediyorum ki sorumsuzluk örneği, makusa hizmet örgütlenmesidir. Terörsüz Türkiye ile terörsüz bölge hedefleri bir yanda demokrasi namusunu savunmak, diğer yanda insan hakları ve özgürlüklerinin açılan bayrağı altında toplanmaktır.
Edepsizin edepliği bastırması, haksızın da haklıyız astırması son bulmalıdır. Lübnan asıllı ressam, şair ve filozof olan Halil Cibran diyor ki, <coughs> başka bir insanın hakikati onun sana açıkladığı şey değil, açıklayamadığı şeydedir. Bu yüzden onu anlamak istersen söylediğine değil, söylemediğine kulak ver. İnsan sustuğu şeyler kadardır ve insan insanı anlatamadığı yerden anlaşılabiliyorsa yakındır. Biz söylenenler kadar söylenmeyen şeylere de kulak veriyoruz. Fakat biz anlayış gösterirken anlaşılmayı da bekliyoruz. Bunun ise karşılıklı bir emek ve erdem faaliyeti olduğunu gayet iyi biliyoruz. Geliştirici işbirlikleri kurmanın yegane yolu sırf anlaşılmaya değil, anlamaya yönelik adımlar atmaktır. <coughs> Gönlü temiz olanın gözü daha da iyi görecek, kulağı daha iyi duyacak, ağzından saçılacak her kelimeler kutuplaşmayı değil, kucaklaşmayı sağlayacaktır. Milli birlik ve kardeşlik duygumuzu karartmanın ve kaskatı hale sokmanın emelini taşıyanlar, tarihin uçurumuna yakın yerde durmaktır. Suriye'deki malum olayları <coughs> Türkiye'ye taşıyıp Kürt kardeşlerimizi provoka etmeye çalışmanın iyi niyetle bağdaşır bir tarafı asla yoktur ve olmayacaktır. Kürt kardeşlerimizle terör örgütü YPG'yi yan yana getirmek, üst üste örtüştürmek fahiş bir gafilliktir. Suriye Cumhuriyeti'nde yeni bir denklem, yeni bir paradigma, yeni bir yapı oluşmuştur. Bu durum beklenen olması gereken gayedir. Ayrıca devletin egemenlik haklarıyla, siyasal, toplumsal ve toprak bütünlüğüyle ilişkilidir. Aynı zamanda bunu destekleyen, tescilleyen gelişmedir. 30 Ocak 2026 tarihinde Şam yönetimi ile SDG ve YPG arasında 10 Mart mutabakatı ile <coughs> 18 Ocak mutabakatı temelinde kapsamlı bir ateşkes ile askeri ve idari yapıların Suriye Cumhuriyeti'ne aşamalı entegrasyonu hususunda anlaşmaya varmışlardır. Bu gelişme Suriye'nin egemenliğinin güçlendirilmesi ve uzun vadeli istikrarın sağlanması açısından belirleyici ve memnuniyet verici bir kavşak noktasıdır.
Devlet otoritesi sağlanmıştır. SDK, YPG'li teröristler bulundukları mevcut hatlardan çekilecek, hükümete bağlı birlikler Haseke ve Kamışlı merkezlerine konuşlanacaklardır. SDK'ye, YPG'ye bağlı <coughs> 3 tugaydan oluşan bir tümen kurulacak. Ayn el Arap'taki silahlı unsurlar ise Halep'e bağlı birer tugay olarak yapılandırılacaktır. Askeri ve güvenlik entegrasyonunun tugaylar içinde bireysel bazda gerçekleştirileceği anlaşılmaktadır. Yapılan anlaşmanın uygulama süreci dün başlamıştır. Suriye'de devlet içinde devletin olmayacağı, paralel bir ordunun hayalden ibaret kalacağı netleşmiştir. Artık komşu ülkemiz Suriye'nin haritası tek bir renge bürünmüş, Siyonist emperyalizme kiralık tetikçilik yapanlar işgal ettikleri alanlardan çıkarılmıştır. <coughs> 27 Şubat 2025 tarihinde PKK'nın kurucu önderliği tarafından yapılan Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı 337 gün sonra Suriye'de de müsbet karşılığı bulmuş ve çok önemli bir etap böylelikle geçilmiştir. Onun bunun saçma sapan telkin ve tazyikine kapılmadan, su katılmamış bühtanlara aldırış etmeden, elimizi vicdanımıza koyup düşünelim ve sorgulayalım. PKK'nın kurucu önderliği 27 Şubat 2025 tarihinden itibaren verdiği tüm sözlerin ardında durdu mu? Durdu. Bölücü terör örgütünün lağvedilmesini ve silahların yakılmasını sağladı mı? Sağladı. 27 Şubat çağrısı PKK ile birlikte örgütün tüm bileşenleri için bağlayıcı oldu mu? Oldu. Madem maksat hasıl oldu, o halde bize düşen de PKK'nın kurucu önderliğine, DEM Parti'den tüm örgüt uzantılarına kadar saygı gösterilmesini istemek ve beklemektir. Araplar, Kürtler, Türkmenler, diğer halkların birlik ve dirlik kardeşlik içinde yaşaması için tarihi bir fırsat kapısı aralanmış ve herkes somut gelişmeleri benimsemiştir. Türkiye'de olduğu gibi Suriye'de de provokasyonların yaşanması mümkündür ve beklenmelidir. Buna karşı azami derecede ve düzeyde sabırlı, tedbirli, temkinli olmak herkesin ortak çıkarınadır. Nusaybin'de bayrağımızı indiren alçaklar, Diyarbakır ve Tarsus'ta sahaya çıkan provokatörler, Ayn Arap üzerinden milli birliğimizi yaralamaya kalkışan siyasi odaklar ne yaparlarsa yapsınlar, Pir Sultan Abdal'ın sözleriyle alayına sesleniyorum. <coughs> Koyun beni hak hak aşkına yanayım, dönen dönsün ben dönmezem yolumdan. Yolumdan dönüp mahrum mu kalayım? Dönen dönsün ben dönmezem yolumdan. Merhum Fikir Pınarımız Hüseyin Nihal Atsız'ın haykırdığı gibi, yufka yüreklilerle çetin yollar aşılmaz. Çünkü bu yol kutludur. Gider Tanrı Dağı'na. Halbuki yoldaşını bırakıp dönenlerin değişir topu bir sokak kaltağına. Nefreti aşılayanlar kaybedecek. Fitneyi körükleyenler kaybedecek. Ebedi Türk-Kürt kardeşliğini bozmayı planlayanlar kaybedecek. Kürt kardeşlerimizi mahut terör örgütüyle bir ve eşit görenler kaybedecek. Bölücü terör örgütünün Kürt kardeşlerimizi vesayet altında tutmasına hizmet edenler, bunu dileyenler, bunu görmek için çılgına dönenler iki cihanda da yatacak yer bulamayacaklar. <coughs> Türk bizim, Kürt bizim. Türk milleti de biziz ve alayımızız. CHP Genel Başkanı'nın Suriye Devleti'nin terörle mücadelesini endişe verici bulması, Sayın Ahmet Eşşara'nın Suriye'nin tamamını temsil edemediğini dile getirmesi hüsran verici bir hezeyandır. Esad'ı kalbinde taşıyan, aklını ve gönlünü YPG'ye kaptıran bu zatın ne sözü söz ne de siyaseti mert ve millidir. HTŞ'ye kravat takmakla olmaz demiş. Anlayacağınız halt etmiş, gene çuvallamış. Sen de YPG'nin kravatını takabilirsen, Mazlum Abdi ile el ele verebilirsen, dağ taş gezerek fesat nifak üretimi yapabilirsin. Sayın Özel, zırvayı bırak, sadede gel. Gürültü patırtı çıkarmanın siyaset olmadığını, laf ola beri gele türünden konuşmaların seni komik durumlara düşürdüğünü anla ve kabullen. Dilinin altındaki baklayı çıkar, Suriye'nin siyasi ve toprak bütünlüğünü sağlamasından dolayı uykularının kaçtığını da itiraf et.
Merhum Ahmet Hamdi Taşpınar'ın sözlerinden esinlenerek diyorum ki, dünyaya baktığın zaman ayrı görüyor, kendi kendine kaldığın zaman ayrı düşünüyorsun. Yığınlarca tezat içinde bir teviye çırpınıyorsun. Ahlaken sorunlu siyaset zar atmaktan farksızdır. Gelecek olan da her zaman hep yektir. CHP Genel Başkanı'nın erken seçim ezberine takılması ve şahsıma beyhude çağrılar yapması tam bir siyasi ahmaklıktır. Seçimin ne zaman yapılacağı bellidir. Erken seçim diye bir şey asla gündeme alınmayacaktır. CHP Genel Başkanı seçim kapısını arala diye mırıldansa da biz Cumhur İttifakı olarak aralayacağımız kapı Türkiye ve Türk yüzyılının cümle kapısıdır. Başka kapılara yüz sürmek, başka kapılardan medet ummak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin beklentisi ve dileği olsa da Milliyetçi Hareket Partisi ile Cumhur İttifakı'nın böyle ucuz ve bayat gündemlerin peşinden savrulması, o kapı bu kapı gezip dolaşması siyasi akıl ve mantık dışıdır. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı merak etmesin. Seçim günü gelip çattığında Türk milleti yüksek iradesiyle istismarcı, inkarcı, rüşvetçi, kumarcı, komisyoncu, vurguncu, organize yolsuzluk çetesine Türkiye'nin kaç bucak olduğunu muhakkak gösterecek. Muhterem arkadaşlarım, her geçen gün daha da karmaşıklaşan, sürdürülebilir kriz ve kargaşanın gittikçe kökleşip derinleştiği, bulanık ve bunalımlı bir dünya tablosu insanlığın müşterek geleceğini, münhasır huzur ve istikrar özlemini ciddi şekilde tahdit ve tehdit etmektedir. İkinci Dünya Savaşı'nı mütakiben yerleşen ve yürürlüğe giren kurallara dayalı <coughs> uluslararası müesses düzen, geldiğimiz bu aşamada yıkık dökük bir harabeden, yoğun bakımda can çekişen umutsuz bir hastadan muhteva itibariyle farklı değildir. Yeni bir dünya düzeni kurma arayış arzusu eskisinin ağır enkazı kaldırılmadan, en azından hazmedilebilir ve yönetilebilir bir seviyeye taşınmadan oldukça mahiyetli ve meşakkatlidir.
Çok kutuplu küresel kuvvet dengesinin yeni baştan tesis ve tezahürü geçtikçe, geciktikçe gücün tek merkezde temerküzü amacıyla <coughs> askeri ve ekonomik baskıların, buna bağlı dayatmaların cesameti arttıkça dünya yaşanabilir olmaktan çıkacak, ateş her yeri saracaktır. Bilindiği üzere 19-23 Ocak 2026 tarihleri arasında Davos'ta düzenlenen 56. Dünya <coughs> Ekonomik Forumu aynı zamanda AB ile ABD arasında kızışan çok boyutlu cepheleşmenin artık merkezine dönüşmüştür. Kaynayan ve kanayan küresel sistem düşe kalka iflas bayrağını çekmiştir. ABD'nin silaha ve zora dayalı müdahaleleri, sömürüye ve yayılmaya dayalı mütecaviz talepleri, bağımsız devletlerin egemenlik eşitliklerini tartışmaya açacak noktaya kadar gelmiştir. Venezuela'dan sonra İsrail'in tahrik ve tacizleriyle Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'a karşı gündeme aldığı askeri operasyon <coughs> ihtimali sadece komşu ülke İran ve bölgemiz için değil, dünyanın tamamını yakıcı şekilde etkileyecek asal bir tehlikedir. İran askeri hareketi yoluyla sözde ılımlı, gerçekte zincirlenmiş ve devşirilmiş köstebek liderleri iş başına getirme senaryosu çok vahim sonuçları peş peşe tetikleyecektir. Venezuela'dan sonra sırayı İran'ın alması felaketlere açık davetiye çıkarmaktan başka bir anlama gelmeyecektir. Siyonizmin dürtmesiyle Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'ı vurması hiçbir şekilde kabul edilemez bir emperyalist vandallık olacaktır. Böylesine bir hak ve yetki hiçbir ülkenin uhdesinde değildir. Rodriguez modeli olarak tedavüle sokulan sipariş edilmiş, boyunduruk altına alınmış kukla yönetici sisteminin gayri meşruluğu, gayri hukukiliği ve gayri ahlakiliği tartışılmaz bir gerçek olarak karşımızdadır. İran'ın ve diğer egemen eşitliğe haiz bağımsız devletlerin <coughs> geleceğini müessir şekilde tayin ve temin edecek tek güç kendi halklarının irade haysiyetidir. Bu itibarla ABD ile İran arasında diyalog ve toplumsal ve diplomasi öne çıkmalıdır. Sayın Cumhurbaşkanımızın tarafları uzlaştırma ve yatıştırma çabası saygındır ve takdire layıktır. <coughs> İran'ın huzur ve güvenliği, aynı şekilde Suriye'nin huzur ve güvenliği bölgesel istikrarın kilit taşıdır. Bu taşı yerinden oynatmak, İran askeri operasyon yapmak, zincirleme ve altından kalkılması kolay olmayan sorunları dalga dalga gün yüzüne çıkaracaktır. Rusya ve Ukrayna'dan sonra İran'ı içine alacak savaş ve sıcak çatışma havasının küresel boyut kazanması halinde kabus senaryoları kuvveden fiile geçecektir. Katar'ın arabuluculuğu, Türkiye'nin yoğun gayretleri, ABD ile İran arasındaki anlaşmazlığa sebep olan konu başlıklarının mutlaka çözümüne katkı sağlamalıdır. <coughs> Bölgemiz yeni bir savaşı kaldıramaz. Tarafları aklı selime çekecek olan orta bir yolun bulunması, barışçıl ortama musallat olan sisi dağıtacaktır. Tam bunlar oluyorken birdenbire asrın sapıklığı ve ahlaksızlığı olarak değerlendirilmesi gereken ve 3 milyon sayfanın üzerinde olan Epstein belgeleri dünya kamuoyuna oturmuştur. Skandallar, itiraflar, dehşet verici çarpıklıklar ne hikmetse Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'de SDK ve YPG'ye sırt dönüp Ahmet Eşşara'yı destekledi. Ayrıca İran'a yönelik saldırı planlarının ortaya çıktığı bir zamana tesadüf etmiştir. İşkence gören çocuklardan taciz ve tecavüze uğrayan reşit olmayan kız çocuklarına varıncaya kadar kan donduran iğrençliklerin yaşanması pek çok siyasetçi, devlet adamı ve meşhur ismin karıştığı ve katıldığı skandallar furyası insanım diyen herkesin midesini bulandırmaktadır. Cinsel istismar suçlusu milyarderler Jeffrey Epstein'e ilişkin olarak yayınlanan belgelerin zamanlama itibariyle manidar bir dönemde deşifre edilmesi hem tuhaf hem de akılları karıştıran soru işaretleriyle doludur. İnsanlık ayıplarının, insani felaketlerin, kirli ilişkilerin merkezinde yer aldığı bu tehdit mekanizmasının organize halde siyasi ve stratejik hedefleri gözettiği kanaatimce çok mümkündür. İnsani değer ve mirasın ayaklar altında çiğnenmesi, çocukların bu faciada kullanılmalı, nice çatıları uçuracak, nice şöhretli insanı rezil edecek kırattadır. Biz temiz siyaseti ve temiz toplumu yalnızca Türkiye için değil, tüm dünya adına istiyoruz. Şerefli, güvenli, namuslu, evrensel insani değerlere muvafık halde yaşamanın bir başka yolunun olmadığını, olmayacağını düşünüyoruz.
Ahlaki yarılmanın, ahlaktaki dağılmanın, Lut kavmine benzer toplumsal yapılardaki kokuşmanın, hazza, hıza, hırsa ve dipsiz şehvet ve şöhrete dalmanın sonu ve sonucu yeryüzü cehenneminin yanan ateşine odun taşımakla eş anlamlıdır. Değerlerin müdafaa edilmesi şarttır. Peki bu değerleri analitik gözlem becerisiyle nasıl tefsir edebiliriz? İnsanın davranışlarını yargılıyorken ve hayattaki amacını seçerken başvurulan toplumsal olarak paylaşılan amaç ve davranışları belirlerken neyin doğru, neyin yanlış olduğunu gösteren standartlardır. Beşeriyet doğru ile yanlışı birbirine karıştırarak vicdan kaybına uğramıştır. İyi ile kötüyü birbirinden ayıramayarak erdemden uzaklaşmıştır. Konuşmamın başında vurgulamıştım. Allah'tan korkmayanın kuldan utanmasını beklemek nafile bir gayrettir. İnsan varlığının kirli ilişki ve irtibatlardan beslenmesi gelecek hayallerini kundaklamaktadır. Tehdit çok büyüktür, tehlike çanları hiç bu kadar yoğun işitilmemiştir. Burada bir temenni ifade etmek istiyorum. <coughs> Partimizin Ar-Ge bünyesinde hazırlanan ve şahsen çok önemsediğim insanlığın huzuru çalışmasının artık raflarda tozlanması yerine herkesin ve hepimizin başvuru eseri olması samimi arzum ve çağrımdır. Huzursuz insan, huzursuz dünya bir kısır döngüdür. Bu döngüyü kıracak güçlü karar ve acil eylem planlarını ortak akılla gerçekleştirmek mümkündür. Biz dünyanın en gözde ve zorlu coğrafyasında yaşayan, bundan böyle de yaşamak zorunda olan büyük bir milletiz. Ne tarihimizi ne de coğrafyamızı değiştirme imkanına sahip değiliz. <coughs> Ama hep birlikte daha güzel bir gelecek inşa edebiliriz. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı bu muazzez hedef için vardır. Bunun için de var olmaya devam edecektir. Türkiye yeni yüzyılın ikinci çeyreğinde yeni bir heyecan ve atılım ruhuyla hareket etmek mecburiyetiyle karşı karşıyadır. Türkiye'nin Avrasya'nın ve Afrika'nın bir barış ve istikrar bölgesine dönüşmesi, dünyanın insani bir boyut kazanması için büyük bir dinamizme kavuşmak ve böyle bir iddianın sahibi olmak durumundadır. Bunun temel şartı kalkınma ve demokratikleşme sürecini tamamlamak, büyük devlet geleneğini ve tecrübe birikimlerini yeni yüzyılın şartlarından yeniden yorumlamaktır.
Biliyor ve inanıyoruz ki tarih şuuruyla dolup taşan, kültür ve medeniyetiyle barışık bir siyaset etme tarzı sadece demokrasi ve cumhuriyeti güçlendirmekle kalmayacaktır. Aynı zamanda bu coğrafyayı yeniden istikrara ve refaha taşıyacak, dinamikleri de harekete geçirecektir. <coughs> Türk milleti ve devleti bunu başaracak potansiyele sahiptir. Bunları kavrayıp hayata geçirdiğimiz ölçüde hedeflediğimiz güzel ve parlak gelecek, yakın ve ulaşılabilir bir gelecek olacaktır. Neredeyse bütün mesailerini partimizi karalamak için harcayanlardan bizi anlaması da başarılı olması da mümkün değildir. Meclis içinde ya da dışında yer alanlar ne yaparlarsa yapsınlar, <coughs> Milliyetçi Hareket Partisi doğru bildiği yoldan ayrılmayacaktır. Onlar Milliyetçi Hareket Partisi ile, Milliyetçi Hareket Partisi de Türkiye ve dünya sorunlarıyla uğraşmaya devam edecektir. Biz siyaseti siyaset olsun diye değil, milletimize ve ülkemize hizmet için yapıyoruz. Çünkü başkaları gibi ülkeler, ilkeleri, nezaketi, hoşgörüyü unutma lüksüne sahip değiliz. Hiçbir Türk milliyetçisi, hiçbir dava ve gönül insanı günübirlik yaşayamaz, savurgan ve sorumsuz davranamaz. Elleri öpülesi Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye dediği gibi, gerçek inanç ve dava insanları sabah doğup akşam ölenlerden olamaz. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı nereden kaynaklanırsa kaynaklansın, küçük siyasi hesapların <coughs> kendi ayaklarına paranga vurulmasına izin vermeyecektir. Hiçbir Türkiye sevdalısı buna göz yummayacaktır. Bilakis her gün biraz daha kenetlenip büyüyerek <coughs> süper güç Türkiye yolundaki yürüyüşümüz devam edecektir. Bu aziz vatan hepimizindir. Temel varoluş sebebimizdir. Bunun için her şeyimizdir, her şeyden de azizdir. Milliyetçi Hareket Partisi böyle bir anlayışın samimi temsilcisi, yürekli savunucusudur. Can pahasına olsa bile ülkesinden, ülkelerinden taviz vermeyecektir. Değerli dava arkadaşlarım, bu duygu ve düşüncelerle sözlerimi noktalarken hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyor, en iyi dileklerimi sunuyorum. Ama aziz dava arkadaşlarım, Anadolu huzura, Öcalan umuda, Ahmetler makama ve Demirtaş yuvasına dönünceye kadar kararımız nettir. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Sayın